Bildiğin gibi İstanbul Kültür Başkenti diye kutlanıyordu bütün dünyada da. Başka iki şehirle birlikte ama tabii yıldızı İstanbul'du o yılın.
Hı hı.
Ve biz orada büyük bir işe kalkışmıştık hep birlikte. Senin katkın tabii bize verdiğin bilgiler, hatta bir harita var şurada. İstanbul'un geçmişiyle ilgili, tarihiyle ilgili. Öyle zannediyorum ki bu kentte yaşayanlara inanılmaz bir armağan oldu o bilgiler.
O güncellendi şimdi tabii.
Tabii ki, tabii ki muhakkak ondan bir 10 sene geçti aradan. Bu pandemi döneminde biz geçmişteki sergilerimizi analım dedik.
Hı hı.
Çünkü yeni bir sergi yapamayacaktık. Ve geriye baktığımızda da aradan seçtiklerimiz, hepsini yapamazdık ama aradan seçtiklerimizin içinde bugün bile değerini koruyan, hatırlanan, dünyada öyle sergiler vardır ki o bir kere yapılmış olur ancak bir yerden bir yere gidemez.
Tabii.
Bir kere daha da o kadar çok eseri getiremeyiz bir arada. Şimdi geriye bakıyorum da verilmeyecek eserler ödünç alabilmişiz. Hiçbir yerden bir yere gitmesine izin verilmemiş uzun yıllar boyunca onları bile elde edebilmişiz.
Nazan, bu tabii bunlar, kusura bakma lafını kestim, senin kişisel başarın.
Yani kişisel demeyelim ona.
Yok, kişisel başarın.
Şöyle diyelim. <clears throat> Şöyle diyelim. Bir şeyi çok arzu edince bir kısım şeyleri de duyguları, enerjiyi ve o enerjiyi de insanlara da naklediyorsun galiba, seferber edebiliyorsun canım. Galiba öyle
Güven sağlamak var onun içinde, sinerji yaratmak, onlar hepsi kolay işler değiller. Yani hiç kolay işler değil.
öyle bir şeydi o. Gerçekten de çok bugün geriye baktığımızda da gurur duyacağımız bir eserdi ve ne mutluyum ki tabii ki seninle ve başka dostlarla birlikte bu işi becerebildik. 503 esermiş, 503 eser. Yani nakliyeciler diyorlar ki hala bunca yıl sonra hayatımızda yaptığımız en zor nakliyeydi diyorlar. O kadar devasa kitlesel eserleri de getirdik de. Şimdi İstanbul neydi? İstanbul'da yaşayanlar bunun ne kadar farkındaydı? Ama eminim ki bu sergiye akın akın yurt dışından sırf bu sergiyi görmek için gelenlerin zihninde bilseler bile ne kadar eski bir kent olduğunu meslektaşlarımızı bile şaşırttı bulgular. Ve tabii ki bu kentin en eski hali, en eski yerleşimlerini bilenler sizsiniz.
Ve bütün bu buluntuları cömertçe bizimle paylaştınız, bilgileri paylaştınız ve bütün bunları yansıtabildik. Şimdi sence bu sergi neydi? Niçin önemliydi? Senden onu bir duyabilir miyiz acaba?
Tabii.
Çünkü muhakkak bazı şeyler değişti, yeni bulgular bizi şaşırttı ki oldu bütün bunlar. Bu Beşiktaş'taki buluntular, bütün bunlar bizi gene şaşırtmaya devam ediyor bu eşsiz şehir.
Tabii Beşiktaş var, Haydarpaşa var.
Onun için onları daha sonra konuşalım.
Tamam.
Şimdi biz gene 2010'a dönsek baksak, senin için bu sergi neydi? Onu bize anlat.
Şimdi her şeyden önce yani İstanbul'un dışında müsaadenle, izninle söyleyeyim. Sabancı Müzesi'nde böyle bir yaklaşım, böyle bir serginin düzenlenmiş olması beni çok mutlu etti. Çünkü orada yani sizin müzenizde daha evvel düzenlenen sergiler o kadar etkileyici ve çarpanı yüksek olan ve o kadar ses getiren sergilerdi ki İstanbul'a böyle bir sergiyi ayırmanız bir kere beni son derece mutlu etmişti. En önemli taraflarından biri o. Ve İstanbul halkını böyle bir sergiyle buluşturulabilmesi sanıyorum ki daha evvel pek olmadı. Ve o sene İstanbul yılının kültür yılının da en önemli etkinliği oldu. En gerçekçi etkinliği oldu. Onu da söyleyeyim. Ötekiler biraz gürültüye gittiydi. Şimdi onun dışında benim her zaman üzüldüğüm bir şey var. İstanbul bir dünya kenti. İstanbul coğrafyası, bulunduğu coğrafya en kritik yerlerden biri. Yani bu kadar stratejik bir konum çok zor bulunur. Asya'dan Avrupa'ya geçen yol, Karadeniz'den, Avrasya'dan gelen deniz yoluyla örtüştüğü, kesiştiği çok önemli bir nokta. Yani buradan geçmek zorundalar. Bu kadar önemli olan bir kentin ve iki tane imparatorluğa başkentlik yapmış bir kentin, İstanbullulara sorunca geçmişsiniz ya da aydın entelektüelleri de sorduğum zaman Megara kolonisi diyorlar. Ya Megara kolonisi şurada işte birkaç yüz, yani oldukça yeni bir tarih. Dünyada işte Londra'ya sorsanız ya da Paris'e sorsanız size yüz binli yıllarla anlatıyorlar. Bu kadar stratejik önemi olan bir yerdeki bir kentin geçmişine 7. yüzyıla bağlandığı zaman orada o beni çok rahatsız ediyordu. Halbuki İstanbul'da yapılmış bir sürü daha önceden yapılmış bulgular var. İşte Fikirtepe gibi, Yarımburgaz gibi hocalarımızın yaptığı çalışmalar var. Bunlar biliniyor. Onları bir türlü İstanbullulara inandıramadık ki İstanbul'un uzun bir geçmişi vardır. Megara kolonisiyle başlamıyor. Çok eski bir kültürel, çok eski bir kenttir. Ve her zaman da burası stratejik konum nedeniyle şu veya bu şekilde önem taşımıştır. Yani bunu silip atılamaz. Sanıyorum o sergi benim açımdan verdiğim mesaj İstanbul'un geçmişi sadece bir 2500 yıllık değil. İstanbul'un geçmişi en azından bildiğimiz geçmişi 1 milyon yıl. Bunun için çok önemli olaylar var, çok sıradan olaylar var, farklı olaylar var. Ama bu kentin bir geçmişi var. O bilinci vermesi serginin bence çok önemli bir mesajdı.
Gerçekten. Bir de tabii şöyle bir şey var. O arada biliyorsun bir liman keşfedildi. Yeni kapı bulundu. Tam ona denk gelen 1-2 yıl önce başlayan, hatta sanıyorum 2005'te duyuruldu ilk defa. Ama geçmişi de vardır bildiğin gibi. Hani bütün bu buluntuların heyecanını bir sergi ne kadar yansıtabilir? Tabii ki sizler saha insanısınız. Bir tranşı açtığınız zaman oradan çıkanlar sizin ufkunuzda bambaşka bir görüntüye, bambaşka bir bilgi hazinesine dönüşüyor. Sıradan seyirci için, ziyaretçi için bazı taş parçaları, kemikler vesaire oluyor bunlar. Ama geride bıraktıkları iz ve ondan doğan hikayeler, bir bakıyorsun bir ayak izi, bir bakıyorsun bir teknede yarım kalmış bir şarap testisi vesaire vesaire. Bütün bunlar insanları sanıyorum bu meslekleri heyecanlı kılan, cazip kılan, eminim ki pek çok kişiye de belki bu alana giriş içinde bir çağrı gibi değil mi bunlar? Yani sıradan bir ziyaretçiye bunları sunmanın onu cezbetme şansı da çok fazla. Yani marifet bu bilgiyi orada ona vermek, gurur duymasını sağlamak ve düşünmeye kimdi acaba o kişi, kimdi, o isimsiz insanlar kimdiler, öyle değil mi?
Yani zaten bizim esas bilim insanları olaraktan sorunumuz toplumla o bilgiyi paylaşmayı becerememek. Yani dünyada başka yerlerde işte cultural translate, yani kültürel çevirmen diye <clears throat> bir kavram var.
Sıkıntı değil mi?
Yani benim ürettiğim, benim ortaya çıkarttığım bilgiyi topluma deforme etmeden, Mickey Mouse'a çevirmeden doğru bir şekilde aktarılabilmesi ve ondan zevk alması. Yani onu zorla, yani senin kafana şunu sokacağım diye değil.
Evet.
Ondan mutluluk, ondan kendine bir sosyal zenginlik kazandırdığını hissedecek şekilde mutlu edebilmek. Bu sanıyorum Türkiye'de çok zor olan, yani Türkiye'de pek olmayan bir şey. Sizin sergin öyle o tarafları her açıdan vardı. Yani başka sergilerden, başka anlatımlardan farklı olaraktan sizde o çaba gayet net bir şekilde var. Yani bilgiyi deforme etmeden toplumun anlayacağı bir çizgiye getirebilmek. Ben sizden evvel çok açıkçası bunu çok uğraştım İstanbul'da. Birçok konferansta. İşte İstanbul üzerine birçok sempozyum yapılıyor. Ben kalkıyorum anlatıyorum, Yarımburgaz işte 600 bin, işte Fikirtepe 7 bin, bilmem ne bilmem ne. Benden sonraki konuşmacı ki beni dinlemek zorunda orada, benden sonraki bir Megara kolonisiyle başlayan İstanbul diye başlıyor. Ben bir türlü derdim İstanbul'un o kadar sığ bir geçmiş olduğunu inandıramadım. Sizin sergide sanıyorum o mesaj Yeni Kapı da burada çok önemli bir rol oynadı. Yani ilk defa İstanbul'u Yeni Kapı'yla beraber Fikirtepe'nin yapamadığını Yeni Kapı yaptı. Ve oradaki iskelet yaptı.
Yenikapı'da çıkan iskelet, insan iskelet, Neolitik iskelet. Halbuki Fikirtepe'den de Pendik'ten de onlarla iskelet vardı. Onlar yapmadı, Yenikapı'daki iskelet yaptı. Ve sizin serginin o Yeni Kapı'yla beraber denk gelmesi sanıyorum ki o mesajın çıkmasını çok netleştirdi. Tabii ayak izleri de çok, yani ayak izleri bilimsel bakımdan hiçbir anlamı yok ayak izinin. Yani insanın ayağı olduğunu ve yürüdüğünü biliyoruz. Çıplak olsalar da nasıl basıyor da parmak izleri sandaletli. Yani pek bir şey öğretmedi ama bir insancıl motif kattı, bir insan motifini kattı ve sıradan bir insanı ya meslekten olmayan birini, herhangi bir entelektüeli, bir fizikçiyi, bir kimyacıyı, bir doğa bilimciyi insanla buluşturmasını getirdi. Sizin o sergide o motif çok ağırlıklıydı. Yani onun için ben yani size her zaman onu her yerde söylediğim şey, yani Sabancı Müzesi'nde yapılan sergiler bir sanat eseri sergilenmesi değil, bir bilginin, bir kültürün topluma kazandırılabilme yöntemlerini bize öğreten, insanın herhangi birinin ben buraya da bir şey öğrenmek için değil, ben burada hoşuma gitmesi için geldim ama o sırada bir şey algılayabilmesini sağlayan sergiler oldu. İstanbul için de aynı şekilde.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel bunları duymak. Ama varoluş sebebimiz de bu aslında.
Yok, bunları yapmak daha güzel ama.
Varoluş sebebimiz de bu.
Bunlar öyle yapılması daha güzel Nazan. Öyle yapılabilmesi daha güzel. Bunları söylemek kolay.
Tabii ki. Şimdi İstanbul bu kadar geçmiş yıl, bu kadar Fikirtepe falan diyorsun şimdi. Fikirtepe tabii ki yıllardır, uzun yıllardır duyduğumuz bir şey. Yarımburgaz Mağarası daha da hatta öyle. Fakat belki bunların insanla buluşması, İstanbullu ya da İstanbul'a gelmiş kişilere bir şeyler anlatma şansının zamanı gelmemişti. Ben öyle düşünüyorum. Belki bu sergilerin, bu tür kitlesel herkesi çekecek bir tarafı olan sergilerin misyonunun da bu olması lazım. Belki bunları daha fazla yapmalıyız. Belki bunlara daha fazla yer ayırmalıyız. Yani sadece sergi yapmak bir albenili, bir değerli taşlarla süslü bir şeyi koymak değil ya da geçmişten gurur duyacak da her şeyden gurur duyulur ama bütün bunları belki daha bir insanlara yaklaştırmalıyız. Eminim ki Yarımburgaz'da da orada insanlara çok şey anlatacak bir olay vardı eminim. Ama bunları o zaman yapamamışız demek ki.
Vardı.
Bu bizim şeyimiz.
Yani Nazan, evet, sözünü kestim ama şimdi yani Türkiye'de eksik olan şeylerden biri, demeyecek konuştuğumuz sergi ve topluma kazandırmanın dışında kent arkeolojisi o kadar yanlış anlaşılıyor ki, yani kent arkeolojisi denince kentin içinde bir yeri kazıp ortalıkta bırakmak ve şehri rahatsız ettiren bir hale getirmek.
Halbuki dünyada kent arkeolojisi kentin planlamasına giren, kenti rahatsız etmeden kentlinin kullanabileceği bir planlamayla beraber giden, kenti zenginleştiren bir şeydir. Kenti rahatsız eden değil. Mesela şu anda Şehzadebaşı'nı düşün. Çok önemli bir yapı var orada. Orada öyle duruyor. Kenti rahatsız eden bir hale geliyor. Halbuki o kente kazandırılması gerekir. Kentin planlamasının içine girmesi gerekir. Yarımburgaz için de aynı durumda. Yarımburgaz'ı eğer o sıralarda, kazının yapıldığı sıralarda orası tamamen bakirken, orada projelerini de yaptık. Yani Resneli Çiftliği'nden itibaren Yarımburgaz'a kadar gelen hem doğal parkı, orada muazzam bir mercan kayalıkları var, tropik denizden kalan fosilli. Yarımburgaz Mağarası, Resneli Çiftliği'nden beraber İstanbul'u zenginleştirecek bir hale gelebilirdi. Maalesef işte önüne arıtma tesisi yapıldı. Üzerinden viyadük geçti. İçinde o oldu, bu oldu. Şu anda yani Yarımburgaz'dan ancak Tahribat Müzesi çıkar. Fikirtepe zaten çoktan gitmişti ama mesela Pendik kurulabilirdi. Onun gibi birçok yerler korunabilirdi. Mutlaka her şeyin yerinde korunması değil, bir planlı bir kenti anlamak için planlı bir çalışmanın yapılması ve bunlardan hangisini nasıl kenti rahatsız etmeden topluma kazandırırızın başka bir şekilde konması lazım. Bu senin dediğin gibi sergilerde olur, şehrin içinde bir bilgilendirme güzergahları olabilir. Yani çok güzel örnekleri var dünyada. Ne bileyim işte Plovdiv'e gidiyorsun, Roma yolu ana yolun altında, yukarıda ana cadde gidiyor, altta Roma yolunda yürüyebiliyorsun kenti rahatsız etmeden. Bunların hepsi akıllı bir planlama gerekiyor.
Evet.
Bir kere bunun önemli olduğunu anlamak gerekiyor. Her şeyden önce bir kentin geçmişinin, kentliyi zenginleştiren, kentliye bir farkındalık veren bir artı değer olduğunu kabullenip ona göre hareket etmek gerekiyor. Benim gördüğüm o. Onu yapmak da kolay değil.
Ve bunun muhakkak kent planlamasında da birinci şart olarak düşünülmesi gerekir o koruma planının.
Ama bunu önemli olduğunu kabullenilmesi ve anlaşılması gerekiyor.
Tabii, birinci adım olması lazım.
Birinci adımda.
Peki Mehmet, şimdi biz acaba 2020'de bunu yapaydık. Bu 10 yılda neler değişti? Bütün bu senin alanına giren yeni bulgular oldu muhakkak. Az önce söyledik Haydarpaşa mesela ya da Beşiktaş. Beşiktaş yani aynı orası da aynı Yenikapı gibi insanı heyecanlandıran bir olay. Çünkü o kadar da derinlere inmeyen bir tabaka, öyle değil mi? Yenikapı'da 8 metre miydi, 10 metre miydi, ne düzeyin altındaydı. Bu da onun gibi bir şey. Ve orada en şehrin yoğun kavşak noktalarından biri. Şimdi biz bu sergide 10 yıl sonra bu sergiye geri dönüp baktığımız zaman bugün biz neleri bu işe katabilirdik? Ya da bu bulgular, yeni bulgular şehri ne kadar geriye itti tarihlemesini?
Şimdi, tamam, çok teşekkürler.
Onu bir sorayım sana.
Şimdi tarihin çok geriye itmeni, çünkü yeni bulgularla zaten Yarımburgaz'dan eskiye gidemezdi. Daha evvel de burada insan olması mümkün değil. Yani gelen atalar Afrika'dan çıktıktan sonra Avrupa'ya giderken zorunlu geçiş yolu olduğu için zaten onu daha eskiye çekersek o hakikaten tuhaf bir olay <laughs> olurdu. O en eski tarih yerinde duruyor. Ama onun yanı sıra iki ya da üç farklı şey vurgulanması gerekir. Bunlardan bir somut olarak yeni bulgular, işte Beşiktaş gibi, Yenikapı'da daha sonra çıkanlar, sonra Haydarpaşa'da süren çalışma, Sirkeci Şaftı özellikle metro çalışmalarındaki Sirkeci Şaftı'nın İstanbul'un bütün geçmişi olağanüstü bir şekilde çıktı. Pendik'te yapılan çalışma, onun gibi yani İstanbul Arkeoloji Müzesi son derece başarılı kurtarma kazılarında, o büyük metro ray ve Marmara Ray projelerinde gerçekten sıfır bilgi kaybıyla çok başarılı bir operasyon yaptı. Çok sayıda kazı yaptılar ve bütün İstanbul, bütün o planla, bütün o ray sistemi, bütün o metro sistemi sıfır bilgi kaybıyla yapılabildi. Bu yapılabildiğini ispatı oldu yani bir kentte.
Müthiş bir şey.
<clears throat> İnanılmaz bir olaydı ve gerçekten İstanbul'a bilgi aktı. Şimdi çok sayıda, yani çok şey, çok daha zengin bir çeşitlemeyle sergi girebilirdi. Bu normal bir kentte yapılan bir şeyler. Fakat benim gördüğüm kadarıyla İstanbul'un geçmişinin önemini başka açıdan anlamamızı sağladı. Bunlardan bir tanesi, şimdi İstanbul'a baktığımız zaman, yani geçmişe bakınca Paleolitik var. Çok güzel, zengin bir alt Paleolitik, orta Paleolitik var. Çok zengin bir Neolitik var. Ondan sonra çok fazla bir şey yok. Niyesinin o zaman her zaman, yani Anadolu Hititler ve öbür tarafta Mikenler var, bilmem neler var. Bu kadar stratejik bir kentti. Niye öyle bir şey yok sorusunun yanıtını bir yerde daha doğru anlamamız çıktı.
Hı.
İşte İstanbul'a biz hep iki hatayla bakmışız. O da daha net anladık. Bir de bu kadar stratejik bir yerde her zaman önemli bir şey olur. Halbuki burası farklı kültür bölgelerinin arasındaki tampon bölge. Balkanlar, Ege, Karadeniz, Avrasya Stepi, Anadolu ve etrafında da bir tek özgün bir kültürü geliştirecek coğrafyası yok. Böyle tampon bölgede özelliği belirli dönemlerde belirli şeyler gelişebilir, oradan geçer ama hiçbirinin parçası olamaz. Burası ne zaman önemli? Bütün o etraftaki coğrafyayı hükmedecek, ben burayı idare ederim diyen biri geldiği zaman burası çok önemli bir yer.
Hı.
Yani Bizans bunu demiş, Osmanlı bunu demiş. Ben bütün Balkanlarda, Ege'yi, Anadolu'yu, Avrasya'yı kontrol ederim. Bana merkezi bir yer lazım, İstanbul.
Ondan evvelki dönemlerde Hititler için de bir tampon bölgesi, tehlikeli tampon bölge, Mikenler için de öyle. Hepsi için aynı vaziyette. Bir kere bunu doğru anlamamız lazım. İstanbul'un yeri çok önemli. Buradan geçiyorlar. Buradaki bilgi, bölgeler arası bir olayları anlamamız açısından son derece kritik önemi var. Uzak coğrafyaların arasındaki bütün tam buradan geçiyor her şey. Ama burada büyük bir kültürü, tarih öncesi kültürler için çekim odağı olması zor. İkinci yaptığımız en büyük hata, biz hep İstanbul'un geçmişini tarihi yarımadada aradık. Yani tarihi yarımada dedik işte Bizanslar, Osmanlıların, Roma'nın önemli yeri burada olmalıdırdan gittik. Orası tarih öncesi insanlar oturması için çevredeki en uygun olmayan yer. Onu yeni anladık. Su yok. Büyük akarsu, bir tane Bayramdere parçası var. İstanbul Boğaz'ın her tarafı, İstanbul Kadıköy tarafından geç her yer su. Her yer nehir, her yer akarsu, her yer kaynak. Yapılan yeni çalışmalar onu gösterdi. Haydarpaşa da onu gösterdi. Yani hep bir efsane vardı. İşte Bizantiyonlar buraya gelince Kadıköy'e bakıyor, bunlar körler olmalı diyorlar. İşte niye en güzel yere oturmadılar? Halbuki Kalsedon'da en güzel yere oturmuşlar. İki tarafında koy, Moda koyuna, Haydarpaşa koyu arasına. En bol suyun olduğu yere, Kurbağalıdere'den yararlanmışlar. En akıllı yeri seçmişler onlar. Şimdi çevrede yapılan kazılarda zaten Beşiktaş'ta bunu gösterdi. Haydarpaşa'da bunu gösterdi. İstanbul'un gerçek geçmişi İstanbul tarihi yarımadada değil, tarihi yarımada hiç uygun bir yer değil. Orada Yeni Kapı diyeceksin. Yeni Kapı da Bayramdere'nin deltasında, suyun en tek olduğu yerdi. Onun dışında yani su yok İstanbul'da. İstanbul'da su kaynağı yok. Diğer imparatorluklar ne yap? Ben suyu getiririm, ziyan yok demiş. Yer önemli, savunması kolay olan bir yarımada, her yere hakim. Su yoksa ben suyu getiririm demiş. Getirmişlerdi. Halbuki tarih öncesi insanlar için o çok çok anlamsız bir coğrafya. Biz bunları senin sergini yaptığımız zaman anlasaydık İstanbul'u başka türlü sunardık. Sanıyorum bundan sonra yapılacak olan bir İstanbul, Yeni İstanbul sergisinde İstanbul'un coğrafyasının önemini ve avantajı ve dezavantajıyla birlikte onun o kavramla yeni başka bir kavramla konması gerekir. Yani yeni yapılan müzenin yaptığı çalışma gerçekten bunu bize çok zengin, çok olağanüstü bir şekilde gösterdi.
O zaman gerçekten bu İstanbul'u, bu kente borcumuz, daha çok borcumuz var. Bu kentin geçmişini anlamak için daha çok iş yapmamız lazım ve böyle bazı rastlantısal buluntular, Beşiktaş gibi işte metrolar bize fırsat verdi bütün bunları yapmaya genellikle son yıllarda hele, ama daha bütün bu söylediklerin gerçekten çok önemli.
Gayet
Körler ülkesi değil, gerçekten doğru yere.
En akıllıların ülkesiymiş orası.
Evet, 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 en akıllı yere.
Beşiktaş'ta tesadüf değil. Nazan. Şimdiye kadar ben hep şunu düşündüm. İstanbul Müzesi'nde bu kurtarma kazılarını çok sistemli yapmazdan önce İstanbul'un her yerinde inşaat vardı. Biz neleri kaybettik acaba?
Evet.
Çünkü sadece kurtarma kazıları dendiği zaman tarihi yarımada anlaşılıyordu. Ne Taksim Meydanı'nda, ne yani o Taksim başka hiçbir şey yok mu? Hiçbir şey mi yoktu? Şimdiye kadar neleri kaybettik sorusu bana daha kritik geliyor. Yani çünkü İstanbul Müzesi her metro çalışmasında, her istasyon çalışmasında kurtarma kazısı yaptı. Ve İstanbul'un geçmişini ilk defa doğrusu gördük. Bir yatayda geniş bir alanda gördük. Bir metropol alanında görebildik. Cambaz Tepe, Silivri'deki. Yine bir kurganı çıkarttı orada. Bir kurganları, yani gerçekten steplere ait bir kurgan kültürünü gösterdi bize. Beşiktaş'ta bir tamamen kurgan mezarlığı. Yani ben İstanbul'u bildiğimi zannederdim. Tarih öncesini anladığımı zannederdim. Beşiktaş meydanında bir şey çıkmaz derdim. Hiç boşuna uğraşmayın derdim. Yani benim için en büyük sürpriz, diğerleri o kadar normal geldi ama Beşiktaş'ta gerçekten ortaya çıkan kurgan mezarlığı ve uzun bir süre kullanılmış yoğun bir kurgan mezarlığı ve yani bambaşka bir şey getiriyor. Çünkü o aynı zamanda kuzeyden gelen büyük bir göçü gösteriyor. Bu şeye kadar giden bir göç, Yunanistan'ın güneyine kadar giden bir göç dalgası. O malzemeyle geldi. Ve uzun bir süre kullanılmış. Yani demek ki burada büyük bir göçebe topluluk var. Ve daha da önemlisi mezarlar bugünkü deniz seviyesinde. Demek ki Boğaz'ı da başka türlü düşünmemiz gerekiyor o zaman da. Onları da beraber getirdi. Yani İstanbul'u kültürüne kim şey diyorsa, kontrol ediyorsa, metro kazılarını beklemeden bu kentin geçmişini anlamak için şuralarda kenti rahatsız etmeyecek şu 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 noktalarda karşılama yapıp mutlaka açıp bırakman şart değil.
Belli tranşlar yaparak.
Kent arkeolojisinin kavramında mutlaka her çıkanı yerinde koruyacağım diye bir şey yok. Mesela şu anda Beşiktaş'ta çok doğru bir karar aldılar. Yerinde korunamaz. Onu başka bir yerde modelleyecek gibi ona gayet özenden taşıyorlar. Yani kentin geçmişini, kentin bugünü rahatsız etmemesi lazım ama geçmişini de planlı bir şekilde öğrenmemiz lazım. Kentte çeşitli yerlerde gerçekten kurtarma kazı, yani bilgilenme kazıları olsun. Bu kentin geçmişini anlayalım. Burası hakikaten bir dünya kenti çünkü.
Evet.
Ve ondan sonra sen bunu sergile.
Evet, doğru. Bana da görev verdin. Mehmet, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten o kadar ufuk açıcı bir konuşma oldu ki bu bize. Yani geçmiş sergimizi değerlendirdin. Ama onun dışında da geleceğe de dönük müthiş umut verici bir konuşmaydı bu. Çünkü bir 10 yıl ne ki? Bütün bu milyon yıllardan bahsederken 10 yıl ne ki? Ama bir 10 yılda neleri öğrendik biz? Neler bizim bilgi dağarcığımıza katıldı?
Bilim insanlarına senin gibi ne kadar çok iş çıktı, değerlendirme ve yeniden düşünme fırsatı çıktı. Burada yaşayan milyonlarca gelmiş geçmiş insana ve bu şu anda yaşayanlara da bu borcumuzu yerine getirmemiz lazım. Bunları paylaşarak onların bilince ermesini sağlamalıyız. Belki bu kente o zaman bir şans daha verilir. Her şeyi saklaması, her şeyi öğrenmesi için. Öyle değil mi?
Yani ama işte senin gibi de bizim ürettiğimiz bilgiyi topluma kazandıracak bir arayüz lazım. Bu arayüzü ve sen ardından gelen kuşaklara da, gelecek olan kuşaklara da o eğitim ver kuşaklara bunu da bunu.
Kesinlikle öyle. Benden sonraki kuşaklar da onu birlikte yaptık zaten. Onlar, burası bir okulsa onu hep birlikte becerdik ve gelecekte de öyle olacak eminim.
Evet.
Mehmetciğim çok teşekkürler. O yoğun zamanını verdin bize.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten olağanüstü bir sohbet oldu bu. Eminim ki paylaşacağımız insanlar da aynı duyguyu duyacaklar benim gibi.
Nazan, ben teşekkür ederim. Yani bütün bilim dünyası, İstanbul'u sevenler adına bir sergiyi bekliyoruz diyelim. Çok çok teşekkürler.
Tamam, öyle diyelim canım, öyle diyelim.
Buraya da bekleriz yani Türkiye'de de.
Arkadaşlar adına teşekkür. Size de iyi çalışmalar.
Sağ ol.
Orada kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın ve daha çok yapacak işimiz var.
Biz de. Burası İstanbul'dan daha emniyetli. En azından öyle bir şey var.
Muhakkak, muhakkak canım.
Ama bir gün buradaki Açık Hava Müzesi'ne bekleriz seni. Öyle diyelim.
Bekleriz, tabii ki geleceğiz, tabii ki geleceğiz. Çok sevgiler, kucaklıyorum.
Oldu, sağ ol.
Çok sevgiler canım.